Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel ve Hakan Sabancı düğünde muhteşem görüntülerle ekranlarımıza gelmiş oldular. Sizler için düğünden gelen sımsıcak görüntüleri paylaşıyorum. Hande Erçel ve sevgilisi Hakan Sabancı muhteşem görüntülerle düğün törenine katılmış oldular. Ve düğün töreninden esrarengiz video görüntüler herkes tarafından merakla izleniyor. Hande Erçel severler daima gözünüz kulağınız bizlerde olsun. Sizler için yepyeni haberleri anında iletmiş olacağız. Hande Erçel'in düğün görüntülerinin devamı olacak. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Bay bay.